Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün yapımı kolay, bir o kadar da gösterişli olan güzel bir iğne oyası modelinin yapımını paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Bunlar için altın başa normal oyama sıralarından olan iplerinden, evde bulunan renklerden kullanıyorum arkadaşlar. Kalpli olan ve çok gösterişli olan güzel, yapımı kolay, rahatlıkla yeni öğrenen kardeşlerimizin de yapabileceği güzel bir modelin yapımına başlayacağız inşallah arkadaşlar. Bunlar için yeşil ve kırmızı renkte iplerimizden kullanıyoruz. Yemenilerde, yazmalarda, havlu kenarlarında, mevlüt örtülerinde birçok yerlerde bu modelimizi kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşım yaparak bizlere destek olursanız memnun olurum. Sizlerin yapmış olduğu beğeni ve yorumlar kanalımız için çok değerli ve çok kıymetli. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buyurun inşallah yapımına başlayalım. Burada ben model çalışacağımız için küçük bir örnek olarak bu şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Sizler dediğimiz gibi istediğiniz yerde bu modelimizi yaparak kullanabilirsiniz. Bir sıra zürafamızı geçerek hazırlamıştım. İkinci sıramızda arkadaşlarım ipimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım inşallah. Zürafamızın üzerine düğümümüzü atarak sabitledik. Aralarını modelimizde sık veya seyrek kaç tane istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Burada ben başlangıcı olduğu için 2-3 tane zürafa yaparak başlayayım arkadaşlar. Zürafamızı yaparak başladık arkadaşlarım. Bir de ara ara hatırlatıyorum. Bilen arkadaşlarımız bunları çok güzel bilerek yapıyorlar ama yeni öğrenen arkadaşlarımız için bilhassa bu tür oyama sıralarında esneterek bu şekilde esnettikten sonra iğnemize ipimizi geçirirsek daha da düzgün ve muntazam olacaktır oyalarımız. Burada arada bir tane zürafamızı bırakıyorum. Diğerine ipimi bir miktar uzatarak düğümümü sabitliyorum arkadaşlar. Tekrar diğer düğümümüzün olduğu yerin yanına ipimizi uzatarak Düğümümüzü atıyoruz. Burada bir tane pırpır yaparak yaprak çalışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane pırpır yaptık. Tepesine batıyoruz. Tekrar ipimizin boyunu ayarlayarak aynı yere, yuvanın içerisine düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yaprağımızı büyütene kadar devam ediyoruz. Bakın. Tekrar iniyorum. Her inişte biraz daha yaprağımız büyüdüğü için boyunu ayarlayarak devam ediyoruz. Tekrar tepesine batıyoruz. Bakın burada 1, 2, bakın 3. 4 tane olana kadar bu şekilde boyunu ayarlıyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Arkadaşlar burada aşağıya iniyoruz. Her inişimizde boyunu biraz daha uzun bırakıyoruz. Birinci yaprağımızı yaptık. Buraya ortasına iki tane küçük pırpır yapıyoruz. İkinci pırpırımızı da yapıyoruz. Yaprakların ikisi de aynı şekilde olmasını istediğim için burada zürafamızın dibine batarak ipimi bu tarafa alıyorum. Tekrar arkasını çevirerek geri dönüyorum arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi bu yapraklar ikisi de aynı şekilde görünmesini istediğim için. Tekrar bakın aynı yuvanın içerisine bir tane düğümü yapıyoruz. Burada da yine bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Diğer yaprakta yaptığımız gibi tepesine batıyoruz.
Aynı şekilde yaprağımızı yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu tarafını ön yüzünden yapmıştım. Diğer tarafını arka yüzünden yaparak yaprağımızı yapımına devam ediyoruz. Arkadaşlar diğer yaprağımızda diğer tarafında arkasında yaptık. Bakın ikisi de aynı şekilde yapraklarımız oldu. Tekrar ön yüzüne çeviriyorum. Burada oyama devam edebilmek için bazı yerlerde kopararak da yapabiliyoruz kopma oyalarda. Burada devam edeceğim için arkadaşlar hemen dibinden ip uzatarak arkasında bir miktar ipimizden çok az bakın. Burada koparmama gerek kalmadan modeli devam edeceksiniz bu şekilde. Eğer kopma olarak yapacaksanız bu yapraklarımızı buradan kesip tekrar diğer tarafta yapabilirsiniz. Arasını istediğiniz kadar sıklıkta yapabilirsiniz zürafalarımızın. 9.'yu yaptım arkadaşlar. Eğer sık seviyorsanız aralarının sayılarını biraz daha sıklaştırabilirsiniz. 10 tane yapıp tekrar bir tane yuva yapıyoruz. Burada yaptığımız gibi yaprağımızı çalışacağız arkadaşlar. Sizlerin değerli vakitlerini almamak için ben tekrar bu bir üstünden yaparak devam edeceğim. Kırmızı ipimizden alıyoruz. Biraz uzun bırakıyorum arkadaşlar. Bu diğer tarafta da arada geçireceğim için ilk ortadaki pırpırımızın baştaki pırpırımıza batıyoruz. Düğümümüzü attık.
Diğer pırpıra da yine ipimizi bu tarafa alarak bakın başlangıç olan ipimizi burada diğer pırpırımıza da düğümümüzü attık arkadaşlarım. Hemen ilk yapmış olduğumuz düğümün dibine ipimizi tekrar götürerek düğümümüzü atıyoruz. Burada 3 tane pırpır yapıyoruz. Boyunu ayarlıyoruz. 1, 2, 3. pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Buradaki ipimizi kesiyoruz ve bakın başta ip kalmamış oluyor ve hem de yapmış olduğumuz pırpırlarımız daha da güzel olacaktır. 3 tane yapıyoruz arkadaşlar. Ortadaki yapmış olduğumuz pırpırımızın içine boyunu ayarlıyoruz. Biraz bol bırakıyoruz. Bakın kalp şeklini vereceğimiz için. Tekrar diğer pırpırın ilk başlangıç olduğu yerin dibine aynı şekilde yine boyunu ayarlayarak bolluk bırakarak batıyoruz. Daha düzgün olması için isterseniz bu şekilde de sık iğne yaparak devam edebilirsiniz. Bir sırada çevirerek ip uzatıyoruz. Aynı ortadaki pırpırımıza batıyoruz. Tekrar bir sonrakine batarak devam ediyoruz. Bakın bu şekilde ayarlamış olduk. İki tane ip uzatmıştık arkadaşlarım. Bunun içerisine sık iğne şeklinde doldurarak devam ediyoruz. Bakın.
Ne kadar çok sıkı doldurursanız o kadar muntazam ve düzgün olacaktır. İpimizin iki kat yapmamız daha da sık iğnelerimizin düzgün olmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Tek olarak da yapabilirsiniz ip uzunluğunu. Bu şekilde dolduralım. Biraz daha hatta sıklaştırabilirsiniz sık iğneleri. Bakın arkadaşlar, bu tarafı uzatmış olduğumuz ipi doldurduk. Diğer tarafta ortanın yanındaki uzatmış olduğumuz ipi de aynı şekilde doldurarak devam edelim. Biraz yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız olabilir. Daha kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar bu modelleri.
Arkadaşlarım ben burada sayı vermedim sık iğnelerde. Hepinizin yapmış olduğu uzattığınız ipe göre sık iğne sayısı değişebilir. Sadece bunun çok bol olmadan sıkı bir şekilde doldurmaya baktığınızda aynı şekilde olacaktır. Burada da bakın hemen dibine düğümümüzü sıkıca çekiyoruz. Düğümlerimizi sıkı çektiğimizde açılma yapmayacaktır. Yine sizler de yakmak isterseniz de çok yaklaştırmadan hafif bir şekilde tuttuğunuzda bu şekilde yakabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde kalbimizi tamamladık. Çok yapımı da kolay. Bir o kadar gösterişli. Eğer isterseniz burada uzatmış olduğumuz iki tane pırpırın sadece birine yaparak bir kalp, diğerine de başka bir tane daha kalp yaparak iki tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Aralıklarını da isterseniz daha sık veya daha seyrek de koyabilirsiniz. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada her ikisinin tepesine ayrı ayrı yaparak da iki tane kalp de uygulayabilirsiniz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimizi tamamladık. Tarif ettiğimiz gibi iki tane yapmayı düşünüyorsanız bir tane yaprakta bunları bir pırpırın başına bir kalp, diğer pırpırın başına da aynı şekilde 3 tane pırpır doldurarak yine iki tane yapmak isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizleri El Emeklerim 16 Instagram ve Pinterest sayfasından da takip edebilirsiniz. Zil butonuna batarak aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğumuz her videodan haberdar olursunuz arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.